45'i açalım önümüze. Türkçe ikinci kitap sayfa 45. Daha derse gelenler var. Bekliyorum. Evet. Ben de açayım kitabımı. Sayfa 45'te kalmıştık Türkçe kitabımızda. Sayfa 45'te kalmıştık. Yeni gelenler için tekrar söyleyeyim. Türkçe kitabımızdayız çocuklar. Sayfa 45. Şimdi sayfa 45'te birinci etkinliği yapmıştık. İkinci etkinliği yapacaktık birlikte. Ben de açıyorum kitabımı. Evet.
Kendine vakit güzel.
Evet, şu an ekranınızda görüyorsunuz. Ben de açtım kitabımı. Çocuklar mikrofonu kapalı. Hasan mikrofonunu.
Gelmiş. Dur ben
Konuşmadığımız zamanlarda mikrofon kapalı olsun.
Bilemem lan.
Bak mikrofonu açık olan var. Ses geliyor. Cennet mikrofonu kapalı olsun. Heh. Muhammed söyle, mikrofonu aç da söyle.
Öğretmenim bir şey diyeceğim. Siz dün 45 sayfanın birinci 45. sayfanın birinci sorularını yaparken ben orayı şıp diye bitirip alttakilere bitirdim.
Tamam.
Sadece bir tane kaldı. O da sarı.
Tamam. Zaten yapmış olmamız gerekiyordu bu üçüncü etkinliği. Şimdi birlikte de çözeceğiz. Kapat mikrofonu. Evet. Güzel. Başlayalım. Birinci etkinliği birlikte yapmıştık dün. Geçelim diğer etkinliğimize, bu etkinliğimize. Ne demiş bize çocuklar? Aşağıdaki hecelerden kelimeler yapalım ve aşağıya kutuların içerisine yazalım demiş. Şimdi gördüğünüz gibi çocuklar burada bazı şeyler var. Heceler var. Nedir bu heceler? Di, ço, to, te, la, la, bim, ra, ka, m, ga, ka, cuk, lık, fo, ze, ba, se diye heceler var.
Bu hecelerden ikisini veya üçünü işte bir araya getirip kelimeler oluşturacaktık. Hangi kelimeleri buldunuz? Kim söylemek ister? Mesela hangi kelimeyi oluşturalım? Kim söylemek ister? Bu heceleri kullanarak hangi kelimeleri oluşturabiliriz?
Öğretmenim.
Bir dakika. Ayaz, Türkçe kitabındayız. Sayfa 45.
Biliyorum tamam ama ben sorabilir miyim?
Evet.
Mesela kalabalık, balık, sevimli, çocuk.
Dur bir tane söyle. Balık. Balık olur mu bakalım? Örneğin balık. Hani evet balık değil mi? Balık olur. Bir tane söyledi Ayaz. Balık. Onu alalım.
Öğretmenim sayfa kaç? Ben daha yeni girdim.
Evet. Mesela balık değil mi? Ba ve lık hecesini aldığımızda balık. Başka söylemek isteyen var mı? Ayaz mikrofonunu tekrardan kapat. Bir tane söylesin. Muhammed.
Öğretmenim sayfa kaç?
Sayfa 45'teyiz. Türkçe kitabı sayfa 45. Muhammed sen söyle.
Benim gazete.
Gazete oluyor mu bakalım? G, Z, T. Evet. Gazete de olur. Doğru. Yazalım.
Evet buldum.
Yazabilir. Gazete.
Öğretmenim.
Tamam. Söz hakkı vereceğim.
Öğretmenim ben de söyleyeceğim.
Parmak kaldır.
Öğretmenim.
Abin söylesin.
Fotoğraf.
Fotoğraf dedin. Fotoğraf. Evet o doğru. Onu da buraya yazıyorum. Ekranınızda görüyorsunuz. Fotoğraf.
Yok. Olmuyor.
Evet. Başka söylemek isteyen var mı? Parmak kaldırsın.
Yes.
Başka söylemek isteyen.
Ne?
Hatice.
Fotoğraf. Öğretmenim çocuklar. Fotoğraf.
Çocuklar, çocuklar, çocuk veya çocuklar. Evet, olabilir.
Tamam. Kaldıranlara söz hakkı vereceğiz. Yavaş yavaş. Çocuklar.
Burada ne demek biliyor musun? Burada pink kasılıyor. Burada pink kasılıyor.
Çocuklar başka söylemek isteyen. Mehmet mikrofonunu lütfen kapat. Leyla sen söyle.
Evet öğretmenim ben
Çocuk olur, evet. Cem. Mikrofonunu aç da söyle. Cem duymadık seni, bir daha söyle.
Fotoğraflık.
Ha?
Fotoğraflık.
Fotoğraflık. Tamam, o da olabilir. Başka? Başka söylemek isteyen var mı? Bakıyorum. Hasan söylesin.
Öğretmenim ben söylemek
Tamam, bir dakika, söz hakkı vereceğim. Hasan mikrofonunu aç da söyle.
Sevimli.
Sevimli. İbrahim Korkut.
Anne. Abimin öğretmenim mesaj attı.
Tamam. Tamam. Mehmet mikrofonunu kapat lütfen.
Abimin öğretmeni mesaj attı.
Deniz sen söylemek ister misin?
Evet çocuk.
Çocuk. Evet. Tamam. Evet, mesela sevimli de olur değil mi? Çocuk sevimli. Sevimli. Evet, bulamayanlar ekrandakileri yazabilir. Ekrandakileri yazabilir bulamayanlar. Havin, bir şey mi söyleyeceksin?
Öğretmenim ben bir tane daha buldum.
Tamam, yeterli bu kadar. Kapat mikrofonunu. Evet, sayfa 45'i yaptık. Geçiyoruz bu sayfayı.
Öğretmenim ben daha yazmamıştım.
Tamam, bekliyorum. Yazmayanlar için bekliyorum.
Evet, mikrofon kapalı durumda olsun.
Bitti.
Tamam, mikrofonu kapat. Evet. Sayfa 46'ya bakalım. Bir sonraki sayfaya geçtik. Sayfa 46'yı herkes bir defa içinden okusun çocuklar şimdi. Sayfa 46'yı herkes bir defa içinde okusun. Bekliyorum.
Öğretmenim bitti.
Tamam, bitiren beklesin, bitti demesine gerek yok. Sayfa 46'yı içimizden bir defa okuyoruz sadece. Evet, kimler dersimizde onlara bakalım. Raytah burada, Habib, Muhammed, Hatice, Zeynep Gül, İbrahim Korkut, Sarp, Zerrin, Zara, Hasan, Halil Keskin, Ayaz, Cennet, Leyla.
Öğretmenim.
Efendim Ayaz.
Ben bitirdim, okudum.
Tamam, bitirenlerin bitirdim demesine gerek yok demiştim. Eyüp burada, Cem burada, Mert burada, Azra burada. Azra görüntün yok senin. Deniz Rüzgar burada. Rabia burada. Rabia görüntün yok. Mehmet görüntün yok. Ha, Mehmet görüntün geldi. Azra, Rabia görüntün yok. Evet, şu an dersimizi 23 kişi takip ediyor. 23 kişi online dersimizde. Evet, herkes okudu galiba. Bakalım, tekrar ben de açayım kitabı. Evet. Sayfa 46'yı okuduk, geçtik. 47 zaten ödevdi.
Sayfa 48'e bakalım çocuklar. Sayfa 48 dostluk. Dostluk parçasına yavaş yavaş giriş yapıyoruz. Tabii öncesinde bu hazırlık soruları vesaire var, bilinmeyen kelimeler var. Onları yapacağız birlikte. Evet. Hazırlık sorularına bakalım. Hazırlık sorularına bakalım. Yıldızlar var. İlk yıldızı ben okuyorum size. Cevap vermek isteyen parmak kaldırsın. Sizce dünyada kaç farklı dil vardır? Sizce dünyada kaç farklı dil vardır? Kim söylemek ister? Fikri olan var
Öğretmenim hangi sayfadayız?
mı? Evet, sayfa 48'deyiz. Türkçe kitabı sayfa 48'deyiz. Cennet söyle. Mikrofonunu aç ilk önce.
Öğretmenim bence Yunanistan'la İrlanda'da vardır.
Evet. Ama bize ne diyor? Sizce dünyada kaç farklı dil vardır? Mikrofonunu kapat Cennet. Başka fikri olan var? Hatice?
9.
9 mu sadece acaba? Evet. Türkçe bizim kullandığımız Türkçe dışında dünyamızda kaç farklı dil vardır? Mert? Mikrofonu aç da söyle.
Öğretmenim şey gelirse, Türkiye gelirse 10, 11 olur, 10.
10 diyorsun Türkçe ile birlikte. 11 diyorsun Türkçe ile birlikte. Başka? Başka söylemek isteyen, cevap vermek isteyen, başka cevap vermek isteyen var. İbrahim Korkut. Mikrofonu aç da söyle.
7000 ve 8000 dünyanın tam dili.
7000, 8000 farklı dil var dedi. Zerrin?
78 farklı dil var öğretmenim.
Evet. Tamam. Zerrin mikrofonu tekrar kapat. Halil sence?
5 dil.
Ben 60 bin diyorum.
60 bin. Tamam. Geri kapat mikrofonunu. Leyla sen söyle. Mikrofonu aç.
70 bin.
70 bin. Evet. Tam sayısını bilmiyorum ama Cem sen de söyle.
8 bin, 7 bin dil öğretmenim.
Evet. Eyüp sen söyleyecek misin?
Öğretmenim ben söylemek istemiyorum.
Tamam. Evet, binlerce dil var değil mi dünyamızda konuşan? Binlerce çok fazla dil var. İngilizce, Almanca, Rusça, Arapça, İtalyanca vesaire birçok ülkelerin farklı farklı kullandığı diller var. Binlerce dil var ülkemizde, dünyamızda konuşulan. Evet, mikrofonu açık birinin mikrofonumuzu kapatalım konuşmadığımız zaman. Sarp mikrofonu kapat. Evet, ikinci yıldıza geçiyoruz. Dünyadaki tüm insanlar aynı dili konuşsaydı dünyamız nasıl olurdu tartışalım. Sizce dünyamızdaki tüm insanlar aynı dili konuşsa dünyamız nasıl olurdu? Yani mesela diyelim ki dünyadaki herkes Türkçe konuşuyor. Nasıl olurdu? İyi mi olurdu, kötü mü olurdu? Nasıl olurdu? Habil mikrofonunu aç da söyle.
Güzel olurdu.
Öğretmenim bence kötü olur, iyi olurdu. Çünkü ay konuşabilirdik. Herkesin dili farklı olduğu için de anlaşamıyoruz. Ama herkes Türkçe konuşsaydı anlaşabilirdik bütün insanlarla.
Evet. Dünyadaki bütün insanlarla anlaşabilirdik değil mi? İyi olurdu dedin. Başka fikrini söylemek isteyen Leyla.
Aslında kötü olur.
Neden?
Çünkü mesela diyelim Özbekistan'da herkes Türkçe konuşursa oraya niçin gidiyoruz?
Evet. Farklı olmanın bir anlamı kalmazdı değil mi? Herkes aynı olsaydı.
Evet.
Tamam. Kapat mikrofonu. Evet. Ekrana bir şey çizmeyelim. Birisi bir şey çiziyor ekrana. Halil. Halil sen söyle.
Öğretmenim ben iki dil daha biliyorum. Bir Rusça, bir İngilizce. Ama eğer herkes aynı Türkçe dili konuşsaydı biraz kötü olurdu.
Hı hı.
Çünkü ne dediklerini bazen anlamıyoruz. Aynı zamanda çok kalabalık konuşurduk. Aynı zamanda şey yani bir bebek ağladı. Aynı zamanda şey bebek ağlayınca da şey işte. Herkes Yani bazen aynı insanlar olabilir. Bazen de şeydi.
Evet.
Kötü olurdu çünkü şey, ne yapacağımızı bilemezdik. Niçin oraya gidiyoruz, niçin buraya gidiyoruz, niçin o yoldayız. Yani sonuçta çok kötü olurdu yani.
Evet. Doğru. Güzel söyledin. Azra söylesin. İyi mi olurdu, kötü mü? Aynı dili konuşsaydık. Mikrofonunu aç Azra. Azra mikrofonunu aç lütfen. Mikrofonunu aç.
Öğretmenim Eyüp tahtayı çizdi.
Tamam. Derse katılalım. Mert sence?
Öğretmenim kötü olurdu.
Evet, neden kötü?
Çünkü herkes aynı dili konuşardı. Bir tane hazine buldu mu değişik dillerde konuşursa bazı kişiler diğer dillerdekiler anlayamaz. Sadece onların olur hazine.
Evet, tamam. Muhammed söylesin. Mikrofonunu açıp.
Öğretmenim mesela benim annemle babam bir keresinde Karabistan'a gitmişlerdi. Orada Tekke diye bir camim varmıştı. O camide orada bir Arapça konuşuyorlardı. Orada konuşmaları orada Arapça konuşmasalardı, Türkçe konuşsalardı o ülkenin anlamı kalmazdı.
Evet. Yani sen de diyorsun ki aynı dili konuşsalar kötü olurdu. Farklı olmasa daha iyi. Evet, tamam. Şimdi aşağıdaki bilinmeyen kelimelere bir bakalım çocuklar. Evet, o ekrana bir şeyler çizenleri şimdi ben dersten atacağım ama. Mehmet bir şeyler çiziyorsun. Çizme. Ekrana bir şey çizme. Ha. Evet, ilk kelimemiz dost. Ne demekmiş dost? Sevilen ve güvenilen yakın arkadaş. Ha, biz dost diyoruz. Yani en yakın arkadaşlarımıza dost diyoruz. Diğer kelime manzara. Neymiş? Dikkat çeken durum, görünüm, görünüşe biz manzara diyormuşuz. Üçüncü kelime kaynaşmak.
Öğretmenim ben su alıp geliyorum.
Tamam, kaynaşmak. Birbirine iyice uymak, uyum sağlamak demekmiş kaynaşmak. Ve son kelime kumsal. Deniz, göl ya da akarsu kıyılarında oluşan kumluk alana biz kumsal diyoruz. Evet, sayfamızı çevirelim çocuklar. Sayfamızı çevirelim.
Sayfamızı çevirelim. Sayfa 49'u açalım bu sayfayı. Şu an ekranınızda tam net göremiyor olabilirsiniz. İnternette bir yavaşlık var. Evet, sayfa 49 işaretleyin. Ödev.
Öğretmenim
Öğretmenim siz daha önce verdiniz ya.
49'u verdik mi ödev? Ha evet, 49 ödevdi, tamam doğru.
Evet.
49 ödevdi. Yapmamış olanlar işaret koysun, yapsın o zaman. Sayfa 50'ye bakalım.
Yapılı.
Tamam, sayfa 50-51'e bakalım. Sayfa 50-51'e bakalım. Burada parçamız var. Birazdan okuyacağız. Tekrardan sayfamızı çevirelim. Sayfa 52'ye işaret koyalım o zaman. Ödev. Sayfa 52'ye işaret koyalım. Ödev. Sayfa 52 ödev Türkçe'den. Sayfa 53'e işaret koyalım. Ödev. 52, 53 ödev.
Öğretmenim.
Efendim.
Siz o iki sayfayı siz ödev verdiydiniz zaten.
52, 53'ü vermemiştim. Şimdi veriyorum.
Öğretmenim sayfa kaç ödev?
Sayfa 52, 53 ödev. Türkçe kitabı sayfa 52 ve 53 ödev. Ödevleri işaretledikten sonra tekrardan sayfa 50'ye dönelim. Dostluk parçasının başına dönelim. Çocuklar.
Burada kaldık. Sayfa 50'de kaldık. Dostluk parçasını bir sonraki dersimizde okuyacağız. Bugün yani üçüncü dersimizde Türkçe var gene. Şimdi çocuklar 15 dakika ara. 15 dakika ara. Saat 10'da matematik dersinde görüşürüz.
Bay bay.
Öğretmenim.
Bay bay öğretmenim.
Görüşürüz.
Bay bay.
Öğretmenim.